İster Türkiye'de, ister yurt dışında olsunlar.
Because nothing on this earth is going to stop you.
Vallahi yalnız değilsiniz.
Nothing. The worst they can do is take our lives away.
Türk olmayan mümin kardeşleriniz sizinle. Kalkın ve küllerinizden yeniden doğun.
That's it. There's nothing bigger than that.
Çünkü dünyadaki hiçbir şey sizi durduramaz.
So we're going to die one day anyway.
And every day I'd knock on his door and I'd say, there's something very special about this community.
Her gün onun kapısını çalar ve hizmeti anlatırdım. Çok etkilenmişti. Onun da bağlı olduğu bir yer vardı.
There's something so special And I used to speak to him about these things.
Hizmetin en güçlü olduğu 2013 yıllarında bana kolay hayat sürüyorlar, hizmete bu imkanlar altın tepside sunuluyor.
And he was intrigued, and he was inspired, but he had commitment to his own organization.
Ama bir gün gelir Peygamber Efendimizin başına gelenler gibi sıkıntılar gelir, eziyet çekerler, ancak o zaman bu organizasyona bakarım demişti.
And the only answer he had for me when Hizmet was in its peak years, 2013, 14.
It was only through Allah's blessing that I was introduced to Hizmet people by chance.
Pek çok yeri görüp gezmiş, ülke ve toplum tanımış olarak şunu söyleyebilirim. Çok şükür ki hizmetle tanıştım.
And when I found out more, along with my family, we were just absolutely taken back.
Öğrendikçe ailemle hizmete hayran kaldık. İslam'ı doğru şekilde yaşayan, temsil eden gruplardan biri hizmet.
It is one of the
İyi işler yapıyor fakat bu güzellikleri şov malzemesi yapmıyordu.
Extracurricular activities, students, tutoring.
Belki de hizmetin en büyük problemi buydu.
Bu yolun çok alternatifi yok.
Come and join us on this beautiful journey that you've started.
Bu yüzden gelin bu güzel yolculukta bize eşlik edin.
For those of us who join the journey,
Londra'nın kuzeyinde bir cami. Haftanın 7 günü farklı din ve kültürlerden insanların buluşma noktası. İçi çocuklarla dolup taşıyor ve toplumun her kesiminden ziyaretçilerini aynı sofrada buluşturuyor. Bazen bir kahvaltı, bazen bir yemek vesile ediliyor. Birlikte yaşamanın ve dayanışmanın yollarını arıyorlar. 2008 yılından beri ortaya konan emek meyvesini vermiş. Binlerce insan sevgi ikliminde buluşurken Mevlana Rumi Camii eğitim ve yardım organizasyonlarından dolayı aldığı ödüllerle ülkede örnek gösteriliyor. İşte o caminin yönetim kurulundan iki isim bizi karşılıyor. Mani Hussain, Pakistan Keşmir'de doğmuş. 10 yaşında geldiği İngiltere'de şimdi yüksek makine mühendisi. Aynı zamanda iş güvenliği ve sağlığı alanında danışmanlık yapıyor. Sonradan Müslümanlığı seçen eşiyle 4 çocukları var. Oyun parkında karşılaştıkları bir hizmet gönüllüsü vesilesiyle tanıştığı Mevlana Rumi Camii'nde insanlara hizmet etmenin çabasında. Hasan Buhari İngiltere'de doğup büyümüş. 3. kuşak Pakistan kökenli ve ailesinin en yaşlı torunu. Londra'da avukatlık yapıyor ve yeni evli. Ayrıca internette gördüğü bir ilan vesilesiyle Kayseri'deki Hizmet Hareketi'nin okulunda bir yıl görev yaptı. O şimdi hem hayır kurumlarının hukukunu savunuyor hem de daha iyi bir dünya için faaliyetlerine destek veriyor.
That's really important, to have good people around you and to spend as much time with them as possible. So that's
Etrafınızda iyi insanların olması ve onlarla vakit geçirmek güzel bir şey.
privilege to be part of it, to be honest.
Burada olduğumdan dolayı kendimi ayrıcalıklı hissediyorum.
The second thing is, Hizmet isn't just about, or Rumi Mosque isn't just about,
Büyük, global ve ilerici düşünmeleri çok önemli. Hizmetin parçası olmak ve bu sevaba ortak olmak değerli.
praise or experience and inexperience, male and female.
Burada camiler genelde aile ve kabile bireylerinin yönetiminde ama Rumi'de durum farklı, gençler ve farklı kesimlerden insanlar var.
And so there's a real flavour at the moment. They're onto something good. And whilst we We're onto something that we want to build it, we want to carry it on, we want to encourage others to join.
Güzel bir uyum sağlamış durumdayız. Bu güzellikleri daha geniş katılımla devam ettirmek istiyoruz.
Those that may have left us in the past, we want them to say, come back now, because we are on the rightward move to making something special.
Herkesi davet ediyoruz.
I was drawn to Hizmet and this masjid simply because of the sincerity and the beauty of the Hizmet people.
Beni hizmet hareketine ve bu camiye, hizmet insanlarının samimiyeti ve güzel davranışları çekti, yakınlaştırdı.
Having lived most of my life and traveled far and wide, many countries and many communities, it was only through Allah's blessing that I was introduced to Hizmet people by chance.
Pek çok yeri görüp gezmiş, ülke ve toplum tanımış olarak şunu söyleyebilirim. Çok şükür ki hizmetle tanıştım. Öğrendikçe ailemle hizmete hayran kaldık.
And when I found out more, along with my family, we were just absolutely taken back.
İslam'ı doğru şekilde yaşayan, temsil eden gruplardan biri hizmet.
It is one of the, probably the only Muslim group of people left now that actually follow what I consider to be the proper way of Islam.
Diğer topluluklara, inançlara saygısızlık etmeden söylüyorum. Onların yaptıkları da doğru. Ancak burası farklı.
Not disrespecting other communities, other faiths, other madhab.
Burada tanıştığım herkes dünyada eşine pek rastlanmayan bir samimiyetle çalışıyorlar.
I'm sure they're valid, but this is something else. Almost every person in Hizmet that I've met.
Hizmet hareketiyle nasıl tanıştınız? Sizi etkileyen en önemli yönü neydi?
I'd graduated out of law school and I was delaying real life.
Hukuk fakültesinden mezun olduğumda mesleğime atılmayı erteliyordum.
I told my mum that I was going to go traveling.
Önce Çin'e gitmek istedim.
And I'd actually intended to go to China because Mandarin is a really important business language.
Benim rengimden dolayı kabul etmediler. İnternette bir ilan buldum, bir gece vakti aradım, telefondaki genç Türkiye'de bir okulda İngilizce öğretmeni olmayı anlatıyordu.
But the Chinese authorities weren't accepting that I was British because of my brown skin.
Evine davet etti, gittim. 3 gün içinde 2011 Aralık ayında Türkiye'de Kayseri'deydim.
So I found B, so I
Üzerimde bir gömlek, bir pantolon vardı.
going to become a lawyer straight away, delay that as much as possible.
Havanın -20 olduğunu bilmiyordum. Havaalanında donuyordum.
I found an ad and I heard a call for Hassan, Hassan. Gel, gel buraya, gel. <laughs> Didn't understand a word of Turkish. It was freezing cold.
Bir ses işittim. Hasan, Hasan diye seslendi.
Gentleman didn't speak a word of English, sitting in Pakistan in the car park.
Tek kelime İngilizce bilmiyordu ama yüzü gülüyordu. Önce hata yaptığımı düşündüm, hiçbir fikrim yoktu.
But he was a happy guy, so I just smiled at the airport, freezing cold weather, pulling my luggage along, and I thought, oh, wow, maybe I've made a mistake.
İlk aylarda oradaki hizmet hareketine bağlı okulda sıradan bir yabancı öğretmendim. Sonra diğer faaliyetlere katıldım, belletmen olarak gençlerle buluştum. Böylece işin felsefesini daha iyi anladım. Türkiye ile ilgili fikirlerim farklıydı ama değişti.
And that was my introduction to a Hizmet school, through a Hizmet agency.
Onlar halk arasında İslam'ın doğru yer etmesi için çalışıyorlardı. Hizmetin özelliklerinden biriydi bu. Hakiki İslam'ın halk arasında canlanması.
And I had no idea.
Bunu derinden takdir ediyorum.
I didn't know what this was.
O zamanlar ben Türkiye'nin politik durumunu da gördüm.
I was curious about Turkey and the background and Islam, Sufism maybe.
Politikacılar ve ülkeyi yönetenler kameralar karşısında çok etkili konuşuyordu.
For the first 6 months to 12 months, I was just a regular volunteer.
Hizmetse iyi işler yapıyor fakat bu güzellikleri şov malzemesi yapmıyordu.
With purpose, with agenda.
Belki de hizmetin en büyük problemi buydu. Yaptığı güzelliklerin üzerinden şov yapmıyordu.
And that is their biggest fault, because they didn't show off that we are promoting Islam or we are serving Islam.
İslam'ı sevdiriyoruz demiyorlar ama bunu yapıyorlardı. Bunlar hakiki manada Müslümanlardı.
They just did it without saying it.
And that's the main reason that the message didn't get propagated to the wider world, and the wider world has now turned on these people that I recognize as the most special people of my life. The only people I'd call true Muslims, in fact, personally.
They are working selflessly, always working very hard, working for others. And mashallah, they are so educated and informed about our deen, our religion, that you can do nothing but join in with them.
İnsanlık için, diğer insanlar için kendilerini düşünmeyerek, özveriyle sıkı çalışarak hizmet ediyorlar.
And that was one of the main reasons. I thought, if these people are doing so much goodness for this world, what are we doing as people who are outside the Hizmet?
Maşallah çok eğitimliler ve dinimiz hakkında çok güzel şeyler biliyorlar. Bu durumda en iyisinin onlara katılmak olduğunu düşünüyorsunuz.
Pakistanis, Bangladeshis, Arabs, so on. Mashallah, there are good pockets of people, but on the whole, you cannot compare those people with the belief, the sincerity, and the good work that the Hizmet people did.
Şöyle düşündüm. Bu insanlar insanlık için böyle güzel işler yapıyorlarsa bizler ne yapıyoruz? Araplar, Bangladeşliler, Pakistanlılar olarak.
And that's what made me become so infectious with them.
Hepsinin içinde güzel işler yapanlar var. Ama hizmet insanının yeri başka.
Hence, I came to the masjid to initially just to come, participate, learn, pray here, and got to know the various people, and then realized that the masjid actually needed support, help.
Yaptıkları güzel işlerin kıyas kabul etmediğini görüyorsunuz. Bu da beni onlara yakınlaştırdı. Bu mescide geldim hem ibadet etmek hem de faaliyetlere katılmak için. Avantajlarım vardı. Vakit ayırabildim, yardım edebildim.
And I was in a privileged position, blessed that I could actually spare time, allocate my resources to here.
Yönetim kuruluna katıldım. Burada olmaktan mutlu oluyorum.
So we then joined the board of governing body here, and through that, mashallah, now we are doing amazing things.
Aileleriniz hizmet hareketine gönül vermeniz ve Rumi Camii'ndeki faaliyetleriniz için ne düşünüyor? Size destek oluyorlar mı?
But actually, I'd like to share a personal situation. My wife first came to this masjid through some contacts.
Ben şahsi bir durumu arz etmek istiyorum.
In fact, I think probably that's the reason that I became involved in the masjid.
Eşim bu camiye tanıdıkları vesilesiyle geldi. Ben de öyle geldim. Eşimin tecrübesi harikuladeydi.
Her experience was just amazing.
Eşim gayrimüslim, geçmişten geliyor.
You know, my wife from not only just a non-Muslim background, but she was a non-Muslim full stop.
O Yahudi asıllıydı. Burada bir aile bağımız yoktu, yalnızdık.
She was a Jewish background.
Buradaki Müslümanlarla tanıştık.
So she had very little community here.
Hizmetle tanışınca büyük bir aile hissine vardık.
And like myself, most of my community families are outside London.
İnsanlara çok güzel, ön yargısız, kucaklayıcı bir yaklaşımla karşılaştık.
We moved here for job employment. So we were quite sort of lonely in terms of family members.
Bu sizi çekiyor. Siz de onlar gibi olmak istiyorsunuz.
But not only that, we didn't know many Muslims.
Bu tarz insan olmalarındaki sebep nedir diye soruyorsunuz kendinize.
We got to know some Muslims.
Eşim yemek dersleri ve diğer aktiviteler için geliyordu buraya.
It's only that we met Hizmet community that we felt completely like a big family.
Eve geldiğinde harikaydı diye anlatıyordu bana.
Not only just that, but they're beautiful, warm, welcoming, non-judging.
Bu Londra'daki diğer hiçbir şeye benzemiyor diyordu. Eşimin ailesi Yahudi asıllı.
To the point that in fact, we just wanted more and more of it regularly.
Onlardan bir destek yoktu. Hatta karşıydılar.
When they occasionally stopped for a reason, we were upset.
Ben ve eşim birbirimize destek olduk. İkimiz de hizmet davasına kendimizi adadık.
And to the point that later on when they stopped altogether, we thought we better do something ourselves.
Sohbetlere katıldık. Çok etkilenmiştik. Bu etkinliklere daha fazla katılmak istedik.
So we started hosting these sohbets and trying to encourage other Hizmet and non-Hizmet people to come along and carry on this beautiful philosophy, because we found it to be absolutely amazing in terms of knowledge, understanding your religion.
Sohbet durduğunda çok üzüldük. Böyle olduğunda sohbetlere kendimiz ev sahipliği yaptık. Hizmetten olsun olmasın herkesi davet ettik. Böylece bu güzel felsefeyi devam ettirmek istedik.
Bunun hem kendi dinimizi tam anlama ve cemiyet hissini yaşama adına haftada bir de olsa, yarım düzine olsa da aynı ülküyü paylaşan insanlarla bir araya gelmek, bir şeyler paylaşmak, bu toplumun parçası olmak demek.
Properly, and just getting into the community atmosphere, because it's not just the knowledge. Once a week you get together with half a dozen people who are like-minded, thinking, you learn, you meet each other, have a cup of coffee, a few snacks.
Eşim de bayanlar için aynısını yapıyor.
It's also being part of the community. And not only, I was doing this as a kind of soppet host for men, my wife was doing the same for the ladies.
And not only are they happy with it, they've embraced it as their own mosque. So when the opportunity comes to fundraise and donate, they'll be the first ones to contribute.
Ailem burada bulunmamdan sadece mutlu değiller, burayı kendi camileri olarak da görüyorlar.
When the opportunity comes to help us volunteers, the youngsters mobilizing, they're here in the front line, which has been particularly useful during this COVID pandemic and trying to keep the mosque open for the local community.
Yardım ve bağışta bulunma, gençleri buraya yönlendirme konusunda en önde yer alıyorlar. Özellikle Covid pandemisi döneminde güzel bir şey oldu. Bir camiyi açık tutma konusunda aile fertleri çok şevkliler. Bunun topluma faydalı olduğunu düşünüyorlar.
Even sharing with us the needs of the mosque in terms of background services, my family members are keen to support and keen to participate in something they feel is good and beneficial.
Ben de insanların buradaki hizmetlere katkı sunması ve toplum için fener olması adına birlikte hareket etmek adına teşvik ediyorum.
Camideki faaliyetlerin amacı ne? Kimler niçin destekliyor? Hizmet gönüllülerinin uğradığı zulüm ve baskı için ne düşünüyorlar? Londra'dan çarpıcı tespitler ve ilk kez duyacağınız açıklamalar birazdan. Hangi faaliyetler Rumi Camii ve buradaki hizmet hareketi hakkında farkındalık oluşturuyor?
So this masjid, mashallah, does many things that actually brings the community together. So just to highlight a couple of examples.
Bu mescit maşallah insanları bir araya getirme konusunda çok şey yapıyor.
Twice a week, one gathering is the sisters, the ladies' cookery classes, which brings together some 10 to 15 local sisters and ladies, and from all backgrounds.
Haftada 2 gün bayanlar için yemek dersi veriyorlar. Bu bayanlar farklı yerlerden geliyor. Bu kursu şu anda Faslı bir hanımefendi yapıyor. Önceden Türk biri vardı. Herkes katılıyor. Amaç bir araya gelme ve ortak çalışma mesajı büyük önem taşıyor.
Currently it's been led by a Moroccan sister, but previously it was by Turkish.
İnce, göze çarpmayan dolaylı yollardan birbirimize saygının yollarını öğreniyoruz.
The ladies come from all ethnic backgrounds, Pakistanis, Turks, even local English people come along.
İnancımızı kimseye enjekte etmeye çalışmıyor, paylaşıyoruz.
So that's a really good way of doing a project that actually is a focal, to pick up the Rumi saying, come, come, whoever you are.
Kahvaltı kulübümüz yerel toplum için düzenleniyor.
That's exactly being put into practice here. The local community consists of policemen, drug addicts, people homeless, people who are broken family, again from all nationalities, together for a breakfast.
Mevlana'nın sözünü tekrarlamamız gerekirse, gel, gel, kim olursan gel. Burada bu söz hayata geçiriliyor. Herkes geliyor. Farklı milletten insanlar kahvaltıda buluşuyor.
And obviously their need is that they are needy.
Ama bu harika kahvaltının ötesinde farklı paylaşımlar oluyor.
There's a breakfast provided, which is a fantastic breakfast.
Farklı seminerler yapılıyor.
And at the same time, the opportunity is taken to give these people something bigger than just a breakfast.
Çok kültürlü bir ortam.
That's just a way of getting them to come to a masjid and enjoy a nice breakfast. The masjid runs all kinds of Seminars.
So we have people from different nationalities sharing their cooking skills and experiences, which is a great way to promote peace and coexistence by learning what other people eat.
Camide yaptığımız bir diğer özel şey de kültür oluşturma noktasında insanları bu ülkenin bir parçası olma konusunda geliştirmek.
Another really special thing we do here in terms of culture building and helping people feel a part of this country is the ladies' IT skills classes and English language classes.
Kadınlar için bilgisayar sınıflarımız var. Londra'nın mahrum bir bölgesinde insanlara bu temel hayat becerilerini kazandırmamız, özellikle kadınlara bilgisayar, İngilizce gibi dersleri vermemiz onlara çok faydalı oluyor. Bu kurslar sayesinde hayata atılıp edindikleri becerileri kullanabiliyorlar.
So it's no secret that our mosque, one of its biggest challenges is that we're hearing just this ambition from the mosque is great.
Caminin bu azmi takdire şayan, netice Allah'tan beklenir. Fakat azim ve kararlılık önemli. Bir caminin aynı anda bütün bunları yapması gerçekten özel bir şey.
The result is down to God, but the ambition is great in itself. And for a mosque to be aspiring to do all these things simultaneously is special.
Bunlarla birlikte İslam'ın ve hizmetin temel esasları olan barış, birlikte yaşama ve topluma destek olma amaçlarının teşvik edilmesi önemli.
And it's a central tenet. It's promoting central tenets of Islam and Hizmet. Peace, coexistence, community building, community engagement.
Burası alıştığımız camilerden farklı. Koridorlarında çocuk sesleri yükseliyor. Bunlar nelere kapı açıyor?
I myself am not local, immediate vicinity to the mosque. And over time, what I've done is I've encouraged my own family and my own friends to come to the mosque.
Bu camiyi tercih edenler bana gelip buraya geldiklerinde çok rahat ettiklerini söylüyorlar.
So let me share with you what their experience is.
Çocuklar caminin içinde koşturuyor ama camidekiler onlarla güzel vakitler geçirip çocukları azarlamıyorlar ve sevindiriyorlar.
And they come in their dozens now. And they prefer this mosque over all others. They've said to me that, Hassan, it's the first mosque we come to and we just feel relaxed.
Disiplin de var ama insanların kendilerini evinde hissettiği bir yer. Her yaştan ve her inanıştan farklı kesimler aynı çatıda buluşuyor.
What's special about that is even though there's children running around making noise during Salah sometimes, people have such humble feedback.
Burası gayrimüslimlere açık bir yer. Onların burayı kabullenmeleri ve kendilerinin olduğunu kabul etmeleri çok önemli. Caminin bir toplum merkezi olması, farklı inanç kesimlerini buluşturması çok anlamlı.
Usually, I've experienced in some places where if children are running around, a projector right by the minbar.
Yerel yönetim ve toplum burayı sevip sahipleniyor. Burada okul öğrencilerine sunumlar yapılıyor. Böylece onlar da burayı sadece bir ibadet yeri olarak değil, evleri olarak da görüyorlar.
Which mosque where there's a large projector to give presentations to school children right by the minbar?
Her toplumun böyle bir yere ihtiyacı var.
And they're actually engaged because the people here don't treat this just like somewhere to pray and leave. They treat it like their home, somewhere where they feel most comfortable. And every community needs somewhere like that.
That the local community feels so comfortable coming here, in my opinion, humble opinion, is that it's the philosophy of Hizmet.
Yerel insanların burada kendini rahat hissetmelerinin sebebi barış üzerine kurulu hizmet felsefesi, sevgi ve Allah'a samimi olarak rızası için hizmet etme anlayışı.
Based on peace, love, understanding, and sincere service to Allah for the sake of Allah. There is no ego in people.
İnsanlarda ego yok, hiyerarşi yok, ben üstünüm anlayışı yok.
There is no hierarchy. I'm better than the other person. And this then comes across the community, and because of that, they love coming.
Bunu toplum görüyor. Bu sebepten insanlar geliyor. Sorguluyorsunuz, bu nasıl mümkün diyorsunuz.
In fact, this is something that attracts a lot of people to Hizmet movement.
Bir insan inancıyla tamamen barışık ve nasıl davranılması gerekir bilginiz varsa egonun merkezde olduğu kabileci bir yapıya ihtiyaç olmaz.
And you question, you think, well, how is it possible? Well, of course, if you're completely at ease with your faith, you are, mashallah, very knowledgeable in how to conduct yourself, then there is no need to have this hierarchical
Allah'a şükür hizmet felsefesiyle, Mevlana Rumi Camisi'yle bunu sergiliyor. Bu felsefenin bütün ülkede yaygın olması için dua ediyoruz.
Bütün dünyada buna ihtiyaç var.
Egotistical, tribal, cultural things that sadly is happening in lots of our masjid and communities.
Bir kaybolmuşluk var. Herkes birbiriyle kavgalı. Anlayış ve bilgiden yoksunluk var. İnsanlar yan yana gelmiyor.
And we are at loggerhead with each other.
Ancak hizmet hareketi bu konuda bütün cevapları veriyor.
Thank God, the Hizmet movement and their philosophy, and through Rumi.
Keşke herkes öğrenebilse.
The Hizmet movement is absolutely the way forward. There is no alternative. In fact, no country in the world has got alternative. So please come and join us on this beautiful journey that you've started.
12 yıl önce hizmetle tanıştım. Bu yolun çok alternatifi yok. Bu yüzden gelin bu güzel yolculukta bize eşlik edin.
For those of us who've joined your journey, we are
Daha önce bu yola katılmadığım için üzgünüm. Ama kalan zamanda performanslarımızı katlayarak bunu telafi etmek istiyoruz.
regretful that we didn't join you earlier. And for the time that we've got left, we want to now double up our efforts for this masjid as a platform.
Çok güzel projelerimiz var. Bu güzel öğretiyi, felsefe ve yöntemleri diğer mescitlere yansıtmak ve paylaşmak.
But it's only a platform. What we want to then is project the good teaching, the philosophy, the methods, the way of doing things with other local masjids, with other cities in the country.
Bunu hem ülkemizde hem de dünyaya yaymak istiyoruz. Bu dünyada zamanımız kısıtlı. Elimizde ne varsa yapalım, göçüp gittiğimizde pişman olmayalım.
Our initial aim is in this country. By God's grace, if that's possible, we would like to do that throughout the world. So we need to come out. Let's not be fearful. We have a limited time left on this dunya. Let's give everything we have so that we do not regret when we go to grave.
Holiganlardan kaçan genç kadın camiye sığınınca neler yaşandı? İngiltere'nin en prestijli ödülünü almayı nasıl başardılar? Hizmet gönüllülerinin Türkiye'de uğradığı zulüm ve baskı için ne düşünüyorlar? Çarpıcı tespitler ve ilk kez duyacağınız açıklamalar birazdan. Bu faaliyetleri gerçekleştirirken pek çok ilginç hadiseyle karşılaşıyorsunuzdur. Sizi en çok etkileyenlerden birini anlatır mısınız?
There was an incident. The masjid is based on a high street, so there's lots of people walking past. There was an incident when one English lady was chased by some hooligans outside, and she had nowhere to go but to find the door of the masjid, which is literally sitting abutting the street.
Mescidimiz yol üstünde olduğu için çok olay yaşanmaktadır. Holiganlar tarafından kovalanan bir İngiliz kadın kapıyı açık görünce camiye sığınmıştı.
So she ran inside and sought refuge.
Camidekiler de dışarı çıkıp saldırganları uzaklaştırdı.
The brothers from the masjid went outside to obviously ward off and chase these intruders, and then drove this sister, this young English lady, home in peace and security.
Sonra onu evine araçla bıraktılar. O İngiliz genç bayan Facebook'ta bu camideki insanların ne kadar harika insanlar olduğunu yazmıştı. Bu hizmeti herhangi bir zorunlulukları olmadığı halde yaptıkları için bu caminin ilham kaynağı olduğu hadiselerden sadece biridir.
And she then later on made a comment on Facebook to say how wonderful this masjid and the people are here giving this service without any conditions, any requirements.
Mesele bina değil, insanlardır, hizmet felsefesidir. Beklentide olmadan başkaları için yapabileceğin her şeyi yapmaktır.
This is just an example of the sort of things that this masjid inspires.
Bu işin özüdür.
Not the building, it's the people.
Yeni Zelanda saldırıları olduğunda biz de burada camiye saldırı olur diye endişeliydik.
It's the Hizmet philosophy. Do what you can for others without anything back.
Güvende hissetmek için bir polis memuru istedik.
This is the essence of it all here. You know, mashallah, we had the New Zealand attacks when the mosque was bombed, as you know, and it was an international incident.
Onlar bir düzine polis gönderdiler. Onlara çay hazırladık, ikramda bulunduk. Daha sonra bir kez daha gelerek endişemizi gidermek için yanımızda olduklarını hissettirdiler.
And I remember here standing Outside the masjid, I think it was the month of Ramadan, where we had some concerns that this may also happen here.
yerel toplum konusunda bu caminin ne kadar saygın olduğunu gösteriyor. Sadece toplum değil, yönetimde olan insanlar açısından da elhamdülillah bunlar hizmet felsefesinden kaynaklanıyor.
And I recall seeing not just one policeman, but a dozen policemen standing outside here.
Kalbin derinliklerinden gelerek bir şey beklemeden bu işleri yapmak önemli.
They're more than happy to come and help in the mosque. We asked just for one police person to come and stand at the door to show a bit of a security deterrence.
Bunu insanlar görebiliyor ve onların hizmete gelmesine ilham oluyor. Geçmişte bu yolu yürümüş olanlar, ileri yaştaki abilerimiz, Pensilvanya'daki ve Türkiye'deki insanlar, maşallah, Allah sizden razı olsun.
Alhamdulillah, there were half a dozen people standing there, police. We made them a cup of tea, gave them some biscuits, but they could not do nothing. They came, in fact, several days after that.
Siz harika işler yaptınız.
This just shows you the respect that this masjid has in the local community.
Bizim gibi sıradan insanlara ilham oldunuz. Sizin geri dönüp bizlere öncülük etmenizi isteriz.
Mashallah, Allah bless you. What you've done, you've done amazing things to inspire ordinary people like us.
Biz Türk olmasak da hizmet için sıkı mücadele ederiz.
We want you to now come back and take the lead and take to another platform. We are with you. We are not Turks, but mashallah, we're going to be fighting harder than those people who were originally Turks.
No matter who's leading the prayer, just being here feels special.
Şahsen buraya her namaz kılmak için gelişim unutulmaz bir hatıradır.
It's no secret, and we've spoke about it a lot, community mosque, open for everyone.
Moral olarak ve ruhen beni canlandıran ve mutlu eden bir tecrübedir. Namazı kıldıran kim olursa olsun burada olmak özel bir his.
And our biggest assets are not us board members who attend when we can and sometimes, but the people who are day to day.
Burası herkese açık. Burada bulunan hocalarımız işini hakkıyla yapıyorlar. Sadece ibadet işleri değil, danışmanlık da yapıyorlar. Bir seferinde gayrimüslim bir İngiliz bir beyefendi vardı.
We have a fantastic imam,
Caminin giriş kısmına geçip devletin sağlık hizmetlerini eleştiriyordu.
goes over and beyond, not only providing really good services, salah services, but also like counselors.
Özellikle hastanelerdeki bekleme sürelerinden dertliydi. İmamla bu endişelerini konuşuyordu.
And a Muslim imam is calling an Indian doctor with 35 years experience, who's dropping everything to come and see this man because of the respect for the imam and the respect for our institution.
İmamın telefon rehberindeki isimler çoktu. O da Hintli bir gayrimüslim arkadaşını aradı. O doktor da hemen camiye geldi. 35 yıllık tecrübesi olan bir doktorun oraya gelmesi, imama ve kuruma olan saygısının göstergesidir.
So that's a flavor of what a community this is.
Bu küçük bir örnektir.
And even when you have people who are so giving, it makes you want to be giving.
Vermeyi seven insanları görünce diğerleri de vermek istiyor. Ben de hukuk konusunda danışmanlık yapıyorum.
So when I am invited to give legal advice or stop and help my colleagues or people in the foyer with their personal and legal affairs, it's not a professional thing for me.
Benim için de bu profesyonel iş değil, insani yardımlaşma amaçlıdır. Böyle bir paylaşma ortamı oluşturduğunuzda herkes bu şekilde davranmaya başlar. Teşvik etmek istediğimiz budur. Sadece geçim için değil, yardımlaşmak ve birlikte paylaşmak için de yaşayın.
It's a human thing. But once you create this environment of giving and sharing, then everyone becomes like this. And that's what we're trying to promote here.
Faaliyetleriniz dolayısıyla pek çok kez ödül aldınız. Bu ödüllerin anlamı ne?
Rumi Masjid was voted in a nationwide, UK-wide, if you like, a criteria assessment of masjid doing the most amazing things in the country. As you know, that there are many masjids in this beautiful country of ours, the UK.
İngiltere'de ilk mescidin açılması 1897 yılında oldu. O zamandan beri binlerce cami açıldı İngiltere'de.
Small, large, very glamorous, run by different communities, all mashallah doing some amazing things.
Ama bizim caminin açılmasından geçen 12 yıllık sürede ödül komitesinin ilgisini çekti. Çok şükür ülke çapında İngiltere'deki en güzel hizmetler yapan camiler ödüllendiriliyordu.
Collectively, Rumi Masjid was identified By the nationwide criteria run by Faith Associates, who wanted to promote and benchmark good practices within the country.
Bütün camiler çok güzel işler yapıyorlar. Ama camimiz Faith Associates tarafından ödüle layık görüldü. Yarışmanın kriterleri sıkıydı. Hizmetlerin kalitesini, dokümantasyonların iyi hazırlanmasını her yönüyle incelediler.
MashaAllah, did amazing things. They had a very strict criteria for assessing the masjids in terms of their quality of services, documentation, assessments.
3 ödül kazanmayı başardık sınırlı imkanlarımıza rağmen.
They spent a lot of time going through all the masjids who participated and submitted application.
Büyük şehirlerdeki büyük cami ve büyük bütçeleri olan camiler arasından seçildi.
Rumi was no exception.
Bu nasıl oldu, bunu sorguladık.
They scrutinized everything.
Burada günü geceye katıp büyük samimiyetle, adanmışlıkla en iyi hizmeti sunmak için çalışıyorlar.
And in the end, Rumi Masjid had probably no expectation of this, as nobody did, because there was no precedent before.
Bu ödüllerden ilki en iyi yardım projesiydi.
But in this country, as we mentioned earlier on, but also internationally.
İkincisi Kur'an öğretimi konusundaki başarısıydı.
If there's a crisis in whichever country, Africa, Asia, Europe, Greece, Yemen, this country, this masjid, through the committee here, they raised some funds, and before you know, it's delivered on the ground.
Üçüncüsü de genel manada en iyi cami olma ödülü. Bunlardan en iyi yardım projesi konusunda özellikle şunu söyleyebilirim. Herhangi bir ülkede kriz olduğu zaman bu cami komitesiyle yardıma koşuyor.
There was a most sad and very tragic incident taking place, and we were seeing it across our screens on nationwide television, and we felt we had to do something.
Sizinle bir örnek paylaşabilirim. Burma'daki krizde ben de yardıma iştirak etmiştim. Çok üzücü bir durum vardı ve yardım etmemiz gerektiği kanaatindeydik. Ülke çapında yardım koşusuna katıldık.
So this masjid managed to arrange
Yardımları topladık ve oraya götürdük. Mesele ne kadar yardım götürdüğünüz değil, çabanızdı.
no amount of money that any could have raised would have been enough, but that's not the point.
Oraya gittik, yiyecek, erzak götürdük.
It was a symbolic gesture, it was the effort, and we went there, alhamdulillah, and we built some tents, shelters, food, and some ladies' unique services there that nobody else was providing, even though there was major United Nations agency there aground.
Çadır götürdük. Kadınlar için özellikle duş kabinleri yaptık. Bu çok önemli bir ihtiyaçtı.
Hayır faaliyetleri için nereden kaynak buluyorlar? Hizmet gönüllülerinin Türkiye'de uğradığı zulüm ve baskı için ne düşünüyorlar?
Strong, keep faith in Allah, be united, and carry on.
İngiltere'den yüreklere dokunan çok önemli mesajlar birazdan. Burası sadece bir cami değil, aynı zamanda eğitim ve yardım merkezi. Bu faaliyetleriniz için nasıl kaynak buluyorsunuz?
Since I've been involved with the masjid and the board, it's still a bit of a mystery as to how this masjid run before, to be honest with you. I don't know how it happened, but I'm told by people that there was a lot of funding provided from sources.
Rumi Camisi'nde kurulda bulunduğum zamandan beri yerelden kaynaklara ulaşmaya, onları bulmaya çalışıyoruz.
Looking at one scheme, which is to use this vast space as an opportunity to create some residential units here.
Buradan gelecek yardımlarla işler yapılıyor. Biz dışarıdan hiçbir kuruma bağlı değiliz.
So we'll rent those things out, and that will generate income for the masjid.
Burası çalışkan insan kaynağıyla kendi ayakları üzerinde duracaktır.
We will be calling upon some business people locally, living locally, to donate more to the masjid.
Girişim, fikir ve projelerimizle bunlar gerçekleştirilecek. Bir projemiz bu alandan kira geliri olabilir. İş adamlarından hem parasal destek hem de bu felsefenin parçası olarak yer almalarını sağlayacağız.
Not donate because it's not for the sake of donating, so they can actually participate, and when they become part of this philosophy of thinking, they will empty their pockets without asking them.
Zor olan bu güzel yaşam tarzını onlara anlatmak. Bu anlatıldıktan sonra kaynaklar da geliyor.
Just a question of how we reach them. The difficulty is actually getting them to know that there is this beautiful way of life called Hizmet and the teaching. Once they embrace that, the funding, alhamdulillah, will come.
Hizmet hareketinde gördüğünüz en önemli özellik nedir? Temel prensipleri neler? Sizi en çok hangisi etkiliyor?
Hizmet means A sincere way of life. It means to live your life that the Almighty wanted to live.
Hizmet samimi bir yaşam tarzıdır.
Lead our life. My understanding of Hizmet is based on two prongs.
Hayatını Allah'ın istediği istikamette yaşamaktır. Benim hizmet anlayışım iki noktada şekillendirilmektedir.
To be highly educated, not just in Islam, in Quran, Hifz, but also in secular education.
Yüksek derecede eğitimli olma, sadece İslam, Kur'an hafızlık değil, aynı zamanda seküler manada eğitim alma, mesleğiniz fark etmez ama hem mesleğinizin zirvesinde olun ama dininizi de bilin.
Whether you're a doctor, an engineer, a lawyer, health and safety consultant, it doesn't matter. Be at the peak of your profession, but at the same time, know your religion. So that's the knowledge side of it, the education.
Bu din ve bilim yönü.
But the most important part of Hizmet that I perceive is the word khidmat.
Hizmet için en önemli ikinci nokta, hizmetin anlamı insanlara hizmet etmektir.
Hizmet means service to others.
Gerçekte bana ilham veren yanı bu ve bu hizmetin en özgün yönü olduğunu düşünüyorum.
That is the bit that actually inspires me a lot. And I think this is what is unique for Hizmet that no other community can come anywhere near.
Bir şey başkaları için beklentisiz olarak Allah rızası için yapmak benim için hizmet budur.
Doing something for the others for the sake of Allah. That's what Hizmet means to me.
On a literal level, Mani Abi hit it on the head when you said service.
Hizmetin kelime manası insanlara hizmet götürme ve böylece Allah'a hizmet etme.
Service to others, and therefore service to God in the best possible way, being at the peak of your abilities.
En iyi mümkün olan manada kabiliyetlerinin en yüksek imkanıyla bunu yapma. Hizmetin cesaretlendirdiği budur. Bir seferinde bana Türkiye'deki bir abi bugün Allah için ne yaptın diye sormuştu.
And that's what Hizmet actually encourages me. For me, it's very simple.
Ben de ona sormuştum ne demek istiyorsun, namaz kılıyorum, elimden geleni yapıyorum diye.
I was once asked to try, like, said, look, you have to live your life so that every step and every word you take and say for the sake of Allah.
O da demişti ki hayatını öyle yaşayacaksın ki attığın her adım ve söylediğin her söz Allah rızası için olsun. Benim için hizmet felsefesi Allah rızası için yaşamak ve beklentisiz olmaktır.
And for me, the Hizmet model and the Hizmet philosophy is living for the sake of God with no expectation.
Hizmet hareketi gönüllüleri bugün özellikle Türkiye'de zor günler geçiriyor. Onların uğradığı bu baskı ve zulüm hakkında ne düşünüyorsunuz?
I know are suffering so many problems, and it appears as if no one in the world or their own country is speaking out for them.
Tanıdığım en güzel insanlar öyle çok sorunlarla yüzleşip boğuşuyorlar ki kendi ülkeleri onların lehine konuşmuyor.
And I'd like to share with you the words of one of my ex-colleagues.
Eski iş arkadaşlarımdan birinin sözünü paylaşmak istiyorum.
He was also a solicitor, and London is full of diverse jamaats and organizations and religious associations.
O da bir avukattı. Londra'da birçok çeşitli cemaatler ve organizasyonlar var. Her gün onun kapısını çalar ve hizmeti anlatırdım. Çok etkilenmişti.
And every day I knock on his door and I say, there's something very special about this.
Onun da bağlı olduğu bir yer vardı. Hizmetin en güçlü olduğu 2013 yıllarında bana kolay hayat sürüyorlar, hizmete bu imkanlar altın tepside sunuluyor.
There's something so special about And he was intrigued and he was inspired, but he had commitment to his own organization for the cause of God, just having it handed on a plate.
Ama bir gün gelir Peygamber Efendimizin başına gelenler gibi sıkıntılar gelir, eziyet çekerler, ancak o zaman bu organizasyona bakarım demişti.
He said, the day that they suffer, the day calamity befalls upon them, like it did with the prophets and his companions, that's the day I'll look at this organization.
I'd like to share my deepest condolences and pain that you brothers and sisters are going through, whether Turkey or abroad.
Öncelikle ben sıkıntı çeken, eziyet çeken dostlarıma, abilerime ve arkadaşlarıma taziyelerimi iletmek, acılarını paylaşmak istiyorum.
Wallahi, you're not alone. The rest of non-Turkish believing brothers and sisters are with you. We want to cry.
Cry with you.
İster Türkiye'de, ister yurt dışında olsunlar.
You're not alone. At the same time, do not lose hope.
Vallahi yalnız değilsiniz. Türk olmayan mümin kardeşleriniz sizinle.
Because if you believe in Fethullah Gülen or just the comfort of Hizmet, then you're dead.
Sizinle ağlamak, ağlamak istiyoruz. Yalnız değilsiniz. Aynı zamanda ümidinizi kaybetmeyin.
But if you believe in God, then rise from the ashes, because nothing on this earth is going to stop you.
Sadece Hoca Efendi ve hizmete inanıyorsanız o zaman fanisiniz. Ama Allah'a inanıyorsanız o zaman kalkın ve küllerinizden yeniden doğun.
Nothing. The worst they can do is take our lives away.
Çünkü dünyadaki hiçbir şey sizi durduramaz.
That's it. There's nothing bigger than that. But we're going to die one day anyway.
Onların yapabileceği en kötü şey canınıza kastetmek.
Let's hold on to what's dear.
Elimizdeki olanlara sarılalım.
Come out fighting the best way we can, because we can.
Mücadelemizi hakkıyla verelim. Bunu yapabiliriz. Dünyadaki hiçbir rejim, diktatör sonsuza kadar kalmaz.
No dictators, no regime in this world will last forever.
Tarih bize bunu gösterdi. Hiçbir zaman ümidimizi kaybetmeyelim.
History has shown us that. We must never lose hope.
Güçlü olun, Allah'a imanınızı koruyun, birlik olun, yapabileceklerinizi yapmaya devam edin.
Keep strong, keep faith in Allah, be united, carry on what you can do.
Ben sadece sıradan bir insanım. Biliyorum ki bir gün, belki ben öldükten sonra olacak, hizmet tekrar güçlü olacak.
I am just an ordinary person, but in my heart I know that one day, maybe it will be after I've gone, Hizmet will be strong again, inshallah, will thrive, will be better than what it was before, because it will have gone through the trials and tribulations.
Öncekilerden daha iyi olacak. Çünkü bu testlerden ve imtihanlardan geçti. Allah hepimizin yardımcısı olsun ve onun rızasını kazanmak için güç versin.
So may Allah help us all, and may Allah give us the strength to keep going for the sake of one reason, for the sake of God.